Bomba gitti ah be.
Aha. 2 kişi gitti adamlar.
Lan.
Yallah 3 kişi gittiler.
Attırmayacağım seni Akbabuş.
Bırak. Geldim. Eyvallah. Güzel gitti.
Aman dedim var ya. Brave Club hoş geldin.
Arkadan hepinizi atacaktım. Ben alma onu. Eyvah tavayı aldı.
Hayır. Kim o?
Kayadan ağzıma bir tekme yedim.
Bir dakika.
Abi bana görmedim ya. Aha, aha kürek. Oğlum şimdi siz nane yemediniz mi?
Gel lan buraya.
Kalkın lan.
<laughs> Dur dur dur.
Hepinizi döveceğim buradaki.
Sosis ördek.
Herkesi döveceğim buradaki.
Ben kaçıyorum. Kaya herkes derken herkes diğer.
Attım ben de abi.
Herkesi döveceğim.
Bırak lan beni.
Bırak lan küreğimi. Anasını tükürdüm.
Bırak onu.
Bıraktım.
Böyle sen geç. Allah.
Attım ben onu.
<laughs>
<laughs> Zaten menzile girdi ya.
Hadi.
Lan tutturamadım balığı.
İbo vurdu lan. Adam bayılttım İbo ya.
Ana kaç.
<laughs>
Kendi kendime atlamış oldum sadece.
Ha doğru bir adam
Bir de
Önemli.
bıraktım kürekliyim şu adamı ya.
balık.
Yürü lan.
Bana gelince ağzıma vuruyorsun Kaya, adama ıska geçiyorsun.
Ha. Ha, şöyle. Elektrik şey yapıyor adamı tırsıyor.
<laughs>
İbrahim de artık şimdi kaybedeceksiniz var ya.
<laughs> Ya bir şey olmaz ya kadar.
O da iyi.
Aha adam da gitti.
Kendi bilmiyor herhalde.
O da güzel.
Evet.
Hadi bakayım.
Abi çok erken bitecek ki
Slay the Spear bugün
İki
ekstra oldu şimdi.
yok.
olduğuna göre trolleyebiliriz birazcık.
Gel lan buraya. Gel buraya sosis ördek.
Allah! Pervaneyi öldüm.
<laughs> Trolledim de iki olmasın diye olmadı.
Hayda.
Hop adamı kaydırdım düştü. <laughs> Adam kayarak düştü lan.
Bırakın lan buraya.
Adamın ayağı kaydığı için düştü ya.
Kayak istediği benim. Düşmedim.
Hayır hayır sen değil.
Ha, başkası mı?
Şey, boks torbası gibi olan adam. Helal lan Kaya.
<laughs> Döve döve attım ya. Gel lan sıra sende.
Akbabuş sağına bak sağına.
Yürü lan.
Hadi.
Dur bir, dur bir, dur bir.
Yürü lan.
<laughs>
Gel.
Gel gel.
<laughs>
Ulan.
Akbabuş gel fightlayalım.
Akbabuş vurursan dünyaya kadar uçar o. Orada kaldı, orada
Lan
Şanslı seni.
kaldı.
nerede kaldı ya?
Adam kaldı orada.
Niye atıyorsun adamı?
<laughs> Şans ya.
Allah şans versin.
Ben olsam hiç kaynaşmazdım bu arada oradan.
Yürü lan.
Aha kaydı gidiyor. Kaydı gidiyor.
Allah. Yürü lan.
Lan ben gidiyorum. Gel buraya.
<laughs> Gitti gitti adam.
Aha koş kayaya da attı ya. Bir tur daha, bir tur daha. Çok çabuk bitti. Biberli mayonez hoş geldin.
Sayısı bitmedi mi ya?
Slay the Spire'de sadece şey dövdük ya, kalbi.
Gel lan buraya. Sus, sus.
Karakterle dövdük ama da.
Kalp sonuncu değil mi zaten?
Yani en son boss'u bir karakterle dövdük. 4 tane karakter var.
Ha.
Hımm.
Ha, futbol.
Ben burada Lollipop'a verdim de.
Bul demesek de bul dediği için yok.
Burada Gavruk Tavşan. Kendisi Afrika'dan transfer. Takımın yıldızı. Afrika'da berberdi ama Türkiye'de futbolcu. <laughs>
<laughs>
<chuckles> Gereksiz detaylar.
<laughs>
Evet.
Afrika'da berberlik yaparken bir anda Türkiye'deki bir takıma transfer oldu.
Kaya'da mühendisi aldı.
Hop, topun üstünden.
Allah lan beni bayıltmasaydınız. Sağdayım ben.
Hı?
Hadi İbo.
<laughs> Nereye vuruyor?
Attım.
Aha. Ah lan yanlış yöne.
<laughs>
Gel.
Oy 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 oy. Akbabuş.
Akbabuş havada vurdu topa.
Allah.
Yapma be.
Kral hareket yaptı.
Yani gördüm. Güzel hareket. En iyilerden de. Kesinlikle. Şöyle attım kaleye doğru.
Koştum.
Kaya bitirecek mi acaba?
Yok ya bu adam uçuyor ya sürekli.
Hadi.
Eyvallah.
Sen nasıl bitiremezsin dedim.
Vurdum. Aç.
Kaya'ya bir tane şapıldattım.
Lan. Köpek ne yapıyor acaba?
Geldi orta.
Atma.
Akbabuş'tan Kaya'ya bir orta. Göğsünde yumuşatıyor.
Kaya'ya da vurdum bir tane.
Takım bir isim verin de ben de oynayayım ya.
<laughs>
Şöyle içeri doğru şişirdim Kayanın önüne.
Valla.
Kaya senin orada kalman lazım. O yüzden.
Kaya. Kaya vurdu kaleye.
Tamam. Tamam lan.
Çizgiden geçen bir top.
Tamam lan.
Gol olacak mı?
Dur dur.
Çizgiden dönüyor top.
Allah kahretmesin.
Allah. Bayılta bayılta gidiyorum bir de.
Tamam da yedim.
Top çizgiden dönüyor.
He.
Hadi takım.
Goril de aldım ben.
Lan oğlum kim o? Akbabuşmuş ya.
Ah, helal be.
Helal Akbabuş. Beni orada şaşırttı ya. Alem de hazır. Helal be. Kendi kalesine sert bir şut geldi rakipten. Cisim deniyor adeta.
Bas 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 bas.
Bana sürekli uçuyor da. Aha, artık anladım onun taktiğini.
Yap ortanı içeriye.
Hadi. Uçun uçun.
Vurdum kaleye.
Lan. Evet.
Hem de
Yap oradan bir orta.
Bayılttım. Rahat ol be.
İbrahim vardı orada.
Şey ben temiz.
İçeriye doğru açtım, arkaya doğru.
Tamam geldim oraya ben.
Bayılttım birini.
Hadi. Çok iyi.
Gidiyor.
Şöyle bir içeri doğru şişirdim.
Güzelsin.
Vurdum.
Hadi.
Birini daha bayılttım.
İçeriye.
Ersev güzel mizah, kaliteli yayın, iyi bir
Ne oldu?
İçerideyim.
yayıncı, göz dolduran bir performans demiş.
E_R_S_E_V kolsuzluğu devam ettiriyor 6 aydır. Güzel mizah, kaliteli yayın, iyi bir yayıncı.
Ersev 6. yayında.
Göz dolduran bir
Teşekkür ederiz.
Ortadayım abi. Aa, bizden kimse yokmuş orada.
performans, gülen surat.
Bunlar kendi kendilerine uğraşıyorlar.
Devam devam. Şöyle köşeye tekrardan. Sonra içeriye
İçeriye, içeri, içeri, içeri.
Ben de.
sert.
Tamam mı?
Ah lan olmadı.
Çok sert açtı içeriye ortayı. Forvet yakalayamadı.
Hızlı geldi ya.
Forvet yakalayamadı.
Laz bakkal.
Açtım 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 açtım. Devam.
Ah be.
Arkadaşına adeta niye bu kadar sert açtın der gibi baktı forvet.
Aynen çok da iyi uçtuydum ha biliyor musun?
<laughs> Evet. Şeydi, jeneriklik de hani yani. Böyle direkt Party Animals'ın animasyonunu da koyabilecek bir şeydi.
<chuckles> Atsak.
Gel lan buraya.
Ah arkada kaldı.
Lan.
Yontis'ini işledi.
Hadi. Atarsın atarsın.
Ulan.
Etrafın boş rahat ol.
Oğlum olmaz diye ulaştırdım.
Akbabuş'u da boşa çıkarıyor Diontis. Hem takım arkadaşına hem rakibe bir çalım. Bırak bana Akbabuş onu.
Uy, iyi döndürdü oyunu.
Bıraktım, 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 bıraktım.
İbo çapraz.
Çok iyi.
Çapraz vuracaktım da çocuk önce çıktı benden.
Kedi uçar ya aynen. Uçuyor sürekli.
Şöyle köşeye.
Güzel bu. Duvar pası.
Manyak oğlum bu ya. Adam Amerikan futbol oynamaya geldi. Normal futbol oynamaya.
<chuckles>
Ah lan.
Adamı bayılttım.
Helal. Ben ortadayım şimdilik.
İleriye taşıdım.
Kendi adamını bayılttı.
Ulan enerji kalmadı.
Adamı da bayılttım.
3 dakikada enerjinin yarısı gidiyor.
Bir tanesi daha bayılttım.
Çok iyi.
Vurdum şutu.
Olsun ya.
Çok iyi.
İnanılmaz bir şut.
Çok iyi. Hadi.
Atacağım oğlum onu.
Dokundu elysoon.
Helal be.
İşte bu.
Ayağının ucuyla. Ayağının ucuyla.
İşte bu.
Helal. İnanılmaz bir orta geldi.
Orta sahadan şut attı ya.
Çılgın forvet. Afrika'da berberdi. Türkiye'de futbolcu. <laughs> Adeta yeteneklerini konuşturdu.
Ah.
Defanstayım.
Ben bir çekilin.
Kaya ile Zebra'nın arasında kaldım.
<chuckles> Şeyiz. Askeri Zebra. Birini tutmuş bırakmıyor.
Kafayı vurdum.
Ben içeri geç
Hayda.
<laughs> Diontis'e vurdum.
derken cümleyi kuramadım bile.
Diontis'e vurdum yanlışlıkla.
Helal.
Güzel.
<laughs> Bu ortaya.
Yap ortayı.
Kayada top. Helal.
Orada. Az tepti ya güç yetmedi.
Haydi.
Hayır.
Kaya.
Sıkıntı yok.
Sakin.
Sıkıntı yok yani top olmazsa adam bayıltıyorsun.
Sakin.
<chuckles>
En taktik o. <chuckles> Adam kızmış oluyor.
Ben Diontis vuracak zannettim de.
İleriye, ileriye, ileriye.
Ben adamı bayılttım.
Ben adamı bir bayılttım şöyle bir.
Ben vazgeçtim.
He.
İlerideyim.
Vurdum.
Çok güzel. Tamam, vurdum içeri doğru.
Çok iyi.
Akbabuş da.
Babuş.
Akbabuş kaleciyle 1v1 atıyor.
Lan lan.
Süper.
Akbabuş dokundu çizgide.
Hadi.
Çizgide.
Lan ah be.
İnanılmaz.
Güzel ya.
İnanılmaz. Akbabuş. Gol yazan isim olabilirdi.
Yap ortayı, yap ortayı, yap ortayı.
İçeri doğru son saniyede dokundu. Rakibin kontra atağını kesti elysoon.
Hadi be.
Yontis. Yontis defansta. Güzel olsun.
O zaman
İyi iyi. Öyle bir
uzaklaşsın da yeter.
çok güzel bir dokunuş geldi.
Son 1 dakika.
Ayıyı döveceğim ben ya. Başlayacağım.
Gol yönünden kısır bir geçen maç.
Adam.
İçeriye doğru açmak için duvardan sektirmeyi denedi, elysoon olmadı. Akbabuş'tan inanılmaz bir hata mı geliyor yoksa?
Bizim kale boş.
Kaya son saniyede dokunuyor.
Hadi.
Vurdum.
Diontis nereden topu çeviriyor?
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi takım.
Diontis. Diontis verdi pası.
Güzel.
elysoon vurdu şutu.
Güzel. Çok iyi.
Gol o. Gol gol.
Çizgide.
Gol.
Helal be.
İnanılmaz.
Helal
İşte budur.
Gol, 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 gol.
be.
Ben
Helal.
Afrika'da saç kesen elysoon burada top kesiyor adeta. <laughs>
Adam bayılttım ben tek adam uçtu.
İnanılmaz bir şut geldi.
Maymun.
Tamamla.
Manyak.
Güzel.
Tamamladı.
Heh.
Çok iyi Kaya.
İnanılmaz bir asist. 2 gol 1 asistle golü maçı bitiriyor. Berber elysoon. <laughs> Güzel. Bir gol daha, tebrik başarım var. Güzel ya. Bu bölüm YouTube'a gider ya. Çok, efendim çok güzel bir bölümdü.
<chuckles>
Bu dakikaya kadar
Kesinlikle.
Elinize sağlık.
izlediyseniz
Çok iyiydi.
Afrika'da berber, Türkiye'de futbolcu elysoon için bir beğeni veriyorum. Mutlaka bırakmalısınız. Teşekkür ederiz.